Evet arkadaşlar, bugün sizlere aracınızın harareti yükseldiği zaman ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamanız gerekiyor bundan bahsedeceğim. YouTube algoritmasında takip ediyorum, yani karşıma çıkıyor. İşte conta yakan araç nasıl anlaşılır, conta yakmış araç diye. Bundan bilgi vereceğim sizlere. Ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız. Yani hararetiniz yolda giderken 100-110'a çıktığı zaman bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, hararetiniz 100-110'a falan yükseldiği zaman normalde araçlarda 90'dır. Eğer ki böyle bir yükselme varsa kesinlikle panik yapıp da arabayı direkt stop ettirip kaputu açmayın arkadaşlar. Önce bir içeride beklemeniz gerekiyor. Şöyle içeriği göstereyim ben şimdi size. Şimdi arkadaşlar bakın, eğer ki hararetiniz yükselmişse şuradan sıcaklığı alıyorsunuz arkadaşlar bunu da. Bakın şöyle sıcağı alıyorsunuz. Şurada sıcak. Buradan bunu olabildiğince sona kadar açın. Yani burada hararetin düşmesine yardımcı olur fan çalıştığı için. Şimdi arkadaşlar burada kaputu açıyorum. Hemen şurada. Bakın arkadaşlar açtım. Yani mesela ben görüyorum çoğu kişi şurada yedek su deposunun olduğu yeri hemen açıyor. Şimdi burayı açtığınızda arkadaşlar bu büyük bir sıkıntı yaşatır size. Çünkü neden derseniz bunu açtığınızda bunun içinde basınç vardır. Yani bu basınç yüzünüze gelebilir, elinizi yakabilir. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Bunun içinde hava vardır arkadaşlar. Hava ve su. Bu su siz onu açtığınızda direkt bloğa zarar verebilir. Yani bu bloğu, motorun üst bloğunu çatlatabilir. Havayla karıştığı için ani soğuma olur ve conta yakmasında büyük rolü vardır. Böyle bir şey yapmayın. Eğer ki burası kaynıyorsa, yani bu yedek su deposu kaynıyorsa, fokurduyorsa böyle içeride, fokurduyorsa arkadaşlar aracın havalandırmasını yani klimasını açın. Bunun içindeki pervane sayesinde motorun hararetini indirmeye yarar. Ve sonra buradaki radyatörün orada büyük bir fan vardır arkadaşlar. Ona bakın. Çalışıyor mu? Eğer çalışmıyorsa büyük bir ihtimal müşürde arıza vardır. Baktınız hiç olmadı. Yani hiçbir şekilde inmiyor. Stop ettirin arkadaşlar ve bekleyin. Rahat bir yarım saat falan, belki 40 dakika bunu beklemeniz lazım.
Olabilir. Mesela su bitmiş olabilir. Sakın yani böyle sıcakken bunun içine su eklemeyin. Eğer soğuk su eklerseniz arkadaşlar motor bloğu direkt çatlayabilir. Ve conta yanar arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Eğer durdurduysanız aynı bu şekilde dursun, stop etsin, beklesin arkadaşlar. Yani bir olabildiğince yani en aşağı yarım saat 40 dakika arabanın kendine gelmesini bekleyin. Soğumasını, ılımasını. Sonra yavaştan bunu açarsınız arkadaşlar. İçine bakın. Yani içine bir parmağınızı salın. İçine arkadaşlar bu blok çatlar, conta yanar, arabanın yani bu motorun üstü inebilir veya komple motor yiyebilir. Bu yüzden böyle şeyler yapmayın. Soğusun, ondan sonra suyunu koyun, ondan sonra bekleyin ve bu hortumları da kontrol edin. Yani şu hortum bölgelerine bakın. Herhangi bir sıkıntısı var mı, bir yerden kaçırıyor mu? Gerekirse aşağıya eğilin bakın. Bu şekilde dinlendirin arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına sormak istediğiniz bir soru varsa yazabilirsiniz. Yorumlara bakıyorum arkadaşlar.